Evet arkadaşlar, günaydın. Yavaş yavaş bazı şeyler olmaya başladı. Düzeltme sanırım sonu burasıydı. Yani bizim birinci kademe diye yayınladığımız yer olmalı. Biz buradan daha aşağı geleceğini düşünmüştük fakat buradaki yapı kırılmaya başladı. Henüz kırılmış değil. Güzel haberler şu. Baktığınız zaman burayı temizledik. Yani eğer bugün de bir kapanış gelirse ki kağıt bazında baktığınız zaman, senet bazında baktığınız zaman o potansiyel var. Artık yavaş yavaş şuradaki aşağı kanalında kırıldığını görüyoruz. Şu bölgedeki. Tabii nasıl olacak? Yani bu belli bir yere kadar gidecek. Neresi olduğu belli değil. Belki buraya gelir. Ondan sonra bir retest yapacak bu bölgeye. Ondan sonra yani şuradaki çanağı tamamladıktan sonra daha da yukarı gideceğiz. Fakat işin acı tarafı senetlerin çoğu düzeltme yapmadı arkadaşlar. O yüzden girmeye cesaret edene aşk olsun. Çok makul fiyatlara gelmedi yani. Bir yerde yapması lazım. Artık şu senaryo bitti. Yani bugün de bir kapanış gelirse, doğrulanırsa yani üçüncü gün oluyor. Artık 225 dolarlar falan hayal. Şurası 230 dolar dibimiz olacak. Ona da bakacağız beraber. Bugün satışlar gelirse o zaman da buranın fake out olduğunu konuşacağız. Fakat nihayetinde bu bölge kırıldı arkadaşlar dün itibariyle. Bu arada bazı yayınlar yaptık. Kar satış yapmıştık daha önce bazı senetlerde. Oradan gelen paranın önemli kısmını o yaptığımız short yayınlarında bir yerlere girdik. Burası değil. Kanalımız diyeceğiz. Evet, olabildiğince Kardemir.
Şunu kapatalım sesini. Bu arada müzikleri eleştirenler olmuş arkadaşlar. Müzikleri koyan arkadaşlar YouTube'un parametrelerini bir şekilde takip ediyorlar ve yani böyle koymalarının sebebi daha fazla kullanıcıya erişebiliyormuş yani. O algoritma YouTube'daki daha fazla kullanıcıya gösteriyormuş eğer o müzikleri koyarsanız. Sebebi bu. Evet, Vestel, Yapı Kredi, Koza Anadolu, Türkiye Garanti Bankası demiştik. Bunlara artık ufak ufak yani aldığımız karı geri koymuş olduk. Senet senet bakalım. Kardemir söylediğimizden itibaren %14 gitti arkadaşlar. Tabii kapanış burası değil. %11 gitti söylediğimiz yerden. Bunda bir şu bölgeye 20, ya bunlar tabii vadeli fiyat da. Bir dakika. Kardemir. Şöyle yapalım. Evet, gene internet muhteşem yani. Bunlarda bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. Bakın şurada bir blok emir var. Şöyle geri al diyelim. Bugün sabah çok beceriksiziz. Şurada bakın bir blok emir var arkadaşlar. Birden buraya kadar gelebilir mesela. Merak etmeyin. Sıkıntı yok yani. Bundan sonra gider. Burada dökmek için yani şuradaki şeyleri. Çünkü buradan tepki verdik ya da direkt gidebilir. Her iki durumda da sorun yok yani. Orayı savunacaklardır. Bu spotu. Garanti Bankası söylediğimiz yerden ne kadar gitti? %10 gitti şimdilik. Daha yolu da var. Yapı Kredi Bankası al bu kirazdan kalmaz birazdan demiştik. Bu da çok ilginç bir hikaye arkadaşlar. Konuşacağız birazdan. %7 tırmandı.
Vestel %7, %8 gitti. Yani bunlar yavaş yavaş gidecek. Diğer kağıtlarda çok fırsat veren olmadı. Koza'yı söylemiştik arkadaşlar. Fakat Koza söylediğimiz yere gelmedi. Yani bizim alınma bölgesinin hemen üstünden biz bunun için spotta 53,5 demiştik. Oraya gelmeden, dokunmadan birden o gün tavan oldu. Alamadık. Fakat yani belki hala daha bir fırsat verebilir. O fırsatı kollarız. Buralardan artık alınmaz arkadaşlar. Çok sorulan sorulardan bir tanesi işte söylenen yerden %4, %5 gitmiş kağıt alınır mı? Hayır arkadaşlar. Çünkü aynı risk değil artık yani. Hani sen bunu 53,5'tan aldığında bu spotta yani ya da vadeli de konuşalım. Sen bunu 54,90'dan aldığında senin burada riskin 52 liraya kadar. Ama sen bunu 57 liradan aldığında riskin %10'a yakın. Yani 5 lira yani. Buna can dayanmaz o şekilde. Gittiyse gider. Arkasından ağlamamak lazım. Oyak Çimento belki bir fırsat verecek gibi gözüküyor. Ondan sonra Şişe Cam yine bir fırsat verecek gibi gözüküyor. Zaten buralar aslında maliyetlenmek için uygundu fakat acele etmedik. Bekledik. Bakacağız. Ben açıkçası şu gün gibi arkadaşlar 25 Temmuz'da yaşadık. Her şeyin %5, %6 düştüğü, 2-3 kağıdın %5, %6 gittiği, o arada da endeksin iç düzeltme, yani belirlenmemiş düzeltme yaptığı bir gün daha yaşanacağını düşünüyorum. Çünkü senetlerin çoğu düzeltme bölgesine kadar geldi fakat o boşluğu doldurmadı. Yani işte mesela Koza için konuşalım. Taban olmaz belki ama işte bugün biraz salsa, pazartesi günü biraz inse mesela %4, %5 artık bu olabilir yani.
Oyak Çimento için konuşursan da aynı şey geçerli. Şişe için de konuşursan aynı şey geçerli. ODAŞ vesaire zaten yani. Mesela Tekfen için de aynı şey geçerli arkadaşlar. 39.45'e gelmesi lazımdı. Gelmedi. Yani düzeltme bölgelerine gelmedi. Mesela öyle bir gün daha yaşanırsa %4, %5 düştü. Yani oralar artık değerlendirilmeli. Ha bakacağız, gelmezse de paramız bize batmıyor arkadaşlar. Dolarda kalmaya devam eder. Altında bir hareketlilik var. Yani artık fix arkadaşlar bunlar. Tamam mı? Amerikan Stabilizasyon Fonu'ndan bahsetmiştim size. Fix yani. Alıştık biz bunu yaşamaya altında. Ne hikmetse getirdiler. Şuradaki blok seviyeye fair value gap diyoruz. Hiçbir şey yokken yani hakikaten ne bir haber akışı var ne bir şey var yani, anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey yokken getirdiler buraya çaktılar. Şimdi buradan bir götürecekler, akıllara zarar. Ne olmuş oldu arkadaşlar? Şu bölgede maliyetlenen herkesin stopunu patlattılar. Niye? Herkes şuraya stop yazıyor. Yani mesela adam şurada almış 1945 dolara stop yazmış. Mesela şurada almış 1945 dolara stop yazmış. Mesela şurada almış ya da işte burada alınmaz gerçi de şurada almış mesela yani şuraya stop yazmış. 1950 dolara stop yazmış. Piyasayı birden bir çakıyorlar buraya. 12 Temmuz ya. 12 Temmuz'dan itibaren herkesin stopunu patlatıyorlar, sonra götürüyorlar. Yani biz artık alıştık. Şunun adı manipülasyon arkadaşlar. Bakın böyle bir şey var mı? Görüyor musunuz? Yani ne var? Yani hani haber mi var? Bir şey mi oldu? Altın madenlerinin köküne kıran mı girdi? Ne oldu yani? Hani bu bir saat önce 1980 dolarken ne oldu da 40 dolar birden düştü. Şimdi ne oldu da 40 dolar birden yükselecek. Bunu yapan vatandaş da JP Morgan arkadaşlar.
Amerikalılar yani. Çünkü yazıyor kağıdın arkasını. Diyor ki ya altın al sattım. Ortada altın da yok, gümüş de yok. Bizim hükümeti eleştiriyorlar. Doları baskılamak için dolar satıyorlar diye. Ama bunlar elinde olmayan doları satıyorlar diye. Ama bunlar da elinde olmayan altını, gümüşü piyasaya çakıyorlar yani. Böyle böyle para kazanıyorlar. Tabii artık ya bu işi yapanlar uyandı bunlara. Artık akıllı adamların hiçbiri buraya stop yazmıyor. Bakın bunu size şöyle göstereyim. Söylediğim şeyi anlamanız için. ATR'yi açalım buradan arkadaşlar. Tamam mı? Bak 1944. Tamam mı? ATR'ye göre stop yazacağın yer. Bak. Stop avı. Ya biz de ne yapıyoruz? Burada maliyetlenmiyoruz. Geliyoruz şurada <laughs> maliyetleniyoruz. Onun da yayınını dün gece yaptık arkadaşlar. Gümüş için yaptık galiba. Heh. Aynen. Burada yaptık. Artık burada günlükler çalışır. Neyse. Bu da bir Amerikalı kardeşlerimizin oyunları. Peki Yapı Kredi'yi konuşalım. Yapı Kredi ile ilgili şunu söyledik. Şimdi bakın bir teknik alım vardır. Tamam mı? Yani teknik pozisyonu iyi olduğu için alırsınız. Şu diğer üçünde yaptığımız gibi iyi bir düzeltme yapmıştır. Kabul edilebilir bir düzeltme yapmıştır. Şu an kabul edilebilir bir düzeltme yaptı. Ama bazen de temel sebeplerden alırsınız arkadaşlar. Yapı Kredi öyleydi yani. Temel bir sebepten alındı. 11 lira 75 kuruş vermişsin şeye, uluslararası piyasaya. Alanı çok merak ediyorlar. Bu arada kimse de konuşmuyor arkadaşlar. Yapı Kredi'yi kim aldı diye yazın. Hiçbir şey bulamazsınız. Yani yok. Yapı Kredi. O kadar mal satıldı. Kime satıldı diyorsun. Yok. Bu arada kap bildirimleri de muhteşem yani. Hani soran yok çünkü. Koç Holding kap bildirimi yapıyor. Ben diyor şu kadar malı satacağım diyor. Broker'ım JP Morgan diyor. Kime satacaksın? Yok. Kim aldı? Yok. Kimin elinde o kadar mal? Yok. Niyeti ne? Yok. Yani ama bir gerçek var. 11.75'ten almış adam.
Neresi? Burası. Aynı zamanda fair value gap'e geliyor şeyde. Ne hikmetse. Görüyor musun? Adamın aldığı yeri. Peki kim aldı? Allah biliyor. Yani kim almış olabilir? Allah biliyor yani. Kimse de konuşmuyor, söylemiyor. Bu adamlar kim? Ne niyetle aldılar? Ne kadar tutarlar? Yani ellerinde ne var ne yok. Maksatları ne falan. Başka Türkiye'den ne taşıyorlar? Mesela. Yani bunları hiç konuşanlar falan görmüyorum yani. Ne gibi paralar kazanıyorlar? Bunu sıfırdan maliyetlendiler. Ne gibi bir para kazanırlar sizce? Ne hedefle koymuşlardır? Daha ne kazanırlar falan. Bunları bilen yok yani. Hani ara ki bulasın yani. Öyle söyleyeyim. Evet, neyse. Yapı Kredi de böyle arkadaşlar. Yani temel bir sebepten satın alınan bir şeydi. 11.75'e gelirse savunur bunlar orayı arkadaşlar. Yani piyasadan da alıma başlarlar. 12.50'ye falan geldi yanlış hatırlamıyorsam spotu. Tamam, sen de oradan al. Ne olacak? Gavur bu işi biliyor. Yani şeyi de ilginç buluyorum. Mesela her gün BOFA bugün ne aldı? Bilmem ne bugün ne aldı? Yani alsat yapan heriflerin. Mesela Merrill Lynch bugün ne aldı? Alsat yapıyor herifler. 25 gün 20 gün tutuyor kağıtları. Her gün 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 onun aldığı sattığı kağıtları takip edenler bu satışla ilgili lan şuraya satıldı buraya satıldı diye bir kere konuşmadılar yani. O arada da piyasa düştü. Küçük yatırımcı paniğe sokuldu. Elindeki malı aldılar. Yani işte ay efendim 11.75'ten satılmış. O kağıt 13 lira dediler. Verdiler milletin parasını. Aldılar 3 kuruşa malını. Bir tur da oradan maliyetlendiler yani. Hayırlısı olsun. Evet. Dolar.
6 milyara yaklaştı satılan rakam. 4 milyarının kesin olduğunu biliyoruz. 27'de tutmak için. Şu bölgenin üstüne her geldiğinde satışı yiyor. Yani hala rezerv yakmaya devam ediyoruz. Açıklama yapıyorlar. Yani diyorlar ki işte arkadaş biz artık yapmayacağız bu işi, böyle satmayacağız. Ondan sonra yani bizim CDS'ler de düştü. Allah'a şükür. Ama böyle yapmaya devam ederlerse böyle olmaz. Neyse bakalım. Burada tutmak istiyorlar. Tutsunlar. Hayırlısı olsun. Bunu da takip edeceğiz. Evet, tekrar maliyet olabilecek kağıtlar olursa konuşuruz. Yan tahtalardan bu koşuda uzak durduğumuz için çok konuşmuyoruz. Yan tahtalardan iyi gördüğümüz. Zaten söyledik yani. Belli bir şey var. Mavi var vesaire. Neyse, herkese teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.